Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Harika bir hayvan ya.
Amirim, kutunun içine koy istersen. Kaçmayacak gibi görünüyor çünkü.
Kaçmaz ya, yavru bu ya yaralı. Milli parklara teslim edeceğiz bunu. Çünkü
Geliyorum kuzum. Can amirim, alır mısınız?
Bırak sen aşağı.
Şunu çıkar. Sok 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 ağzına.
Nereden buldun?
İçiyor değil mi?
Yok abi, içmiyor.
Ne yapalım? Suda eritsek versek olmaz mı? Çok az.
Evet.
Bay Amirim Muharrem.
Ya değişti yani, ismimiz değişti.
Böyle bir kutunun içerisinde muhafaza ettik ama hayvan durumu ne durumdadır? Bu atmaca mı şahin mi? Atmaca değil mi bu?
Atmaca değil de.
Kerkenez değil mi?
Kerkenez olabilir, evet.
Bence atmaca abi bu ya. Yanlışım var.
Atmaca biraz daha küçük bundan.
Abi bu yavru daha ya.
Yavru olduğunu biz atmaca diye düşündük.
Bu yavru hali bunun.
Uçamıyor mu şimdi?
Yok.
Uçuyor ama hemen konuyor. Kediler de yakalamaya çalışıyor. Isırmıyor, ısırmıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Isırmaz da.
İşte bunlar doğada
Üşütmüş mü ne?
yırtıcı hayvan olduğu için.
Tabii tabii, bunlar yabani kuş, yabani hayvan olduğu için.
Burnunda kan var zaten.
Neyse ki Allah'tan yarın biz şeye gideceğiz.
Doğaya.
Yok yok, Tarsus'a gideceğiz.
He.
Orada tedavisini orada şey yap.
Ama
Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Ata Eğitim Merkezi'nin hemen giriş kapısında bir adet yavru atmaca hareketsiz pozisyonda duruyordu. Kendisini fark ettik. Tehlikeye düşmüş olan bütün canlıların yanında olduğumuz gibi atmacanın da yanında olmaya çalıştık. Hareket ettiğini ve yaşamsal fonksiyonların normal olduğunu görünce aldık, uygun bir kutunun içerisinde muhafaza ettik. Milli parklara haber ettik. Milli parklardan da gelen yetkililer atmacayı sağlıklı bir şekilde bizden teslim aldılar.
Öncelikle Mersin İtfaiyesi amirimize ve amirine teşekkür ederiz. Biz Milli Parklar olarak bu yaralı atmacayı tedavisi yaptıktan sonra gerekli yaşam alanına bırakılacaktır.